Ramazan sadece maddi değil manevi olarak da yardımlaşma ayı. Çünkü iftar demek bir araya gelmek, paylaşmak demek. Gönüllü iftar dostları da Ayten teyze için seferber oldu. Kendi elleriyle hazırladıkları iftar sofrasında sadece lokmalarını değil yalnızlığını da paylaştı.
Allah razı olsun. Bana bir şey yaptırmıyorlar. Aldılar, getirdiler.
Gözyaşları mutluluktan akıyor. Eşini yıllar önce kaybetti. İki çocuğu da evlenmesinin ardından uzaklara taşındı. Ayten Özkan bir başına kaldı. Ta ki bu Ramazan gününe kadar. Gönüllü iftar dostları yaşlı kadını bir günlüğüne de olsa yalnızlığından kurtardı. Sofrasına yemek, gönlüne muhabbet, kulağına da hoş sohbet bıraktı.
70 yaşındaki Ayten teyzenin evindeyiz. Bugün Esenler Belediyesi'ne bağlı iftar gönüllüleriyle birlikte bir iftar sofrası hazırlayacağız. Ergül abla, Şükran abla, Sibel abla ve Nevin abla ile birlikte bugün Ayten teyzeye yemek hazırlayacağız. O da balkona çıktı, görüyorsunuz. Biz şimdi alışverişimize başlayacağız ve yine buraya geleceğiz. Şimdi ne alacağız Nevin abla?
Domatesimizi, biberimizi, azıcık soğanımızı, her şeyi alacağız.
Azıcık soğan, azıcık biber, azıcık domates, harikalar yaratacağız.
Evet, evet.
Akşama mükemmel bir iftar sofrası hazırlayacağız. İftar soframız için alışverişin büyük bir kısmı tamamlandı. Tavuk sote, patlıcan közleme, çorba ve bulgur pilavı için işte bunları aldık. Meyveler de bizden. Şimdi Ayten teyzeye doğru yola koyuluyoruz. Daha işimiz çok, yemekleri hazırlayacağız.
Ayten teyzemizin kolesterolü olduğu için beyaz etten bir yemek yapalım diye düşündüm.
Kırmızı et almayacağız.
Kırmızı et almıyoruz.
Almayalım, çorbada bizim de tuzumuz olsun.
Efendim, almayacak mısınız ücreti?
Yok, hayır efendim, almayacağım.
Neden?
Bizim de yardımımız olsun, bizim de çorbada bir tuzumuz olsun.
Bir destek de Ayten teyze mahalle kasabından geldi.
Buyurun, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ben hayatta yemek seçmem. Her şeyi yerim.
Biraz tuzuna dikkat ediyoruz ama sadece, değil mi?
Yok yok, ekmeğin üstüne tuzu serperim yerim. <laughs>
<laughs> Tabii ki dikkat ediyor tuzuna, şekerine.
Tatlı canım istesin, atarım kesme şekerini yerim. Dur, mendilim de gitti. <laughs>
Ayten teyzenin mutfağındayız şimdi. Hummalı bir çalışma var. İş bölümü de yapıldı. Ergül ablayla Nevin abla salatayı yapıyor. Bu tarafta da yemekler yapılıyor. Şükran ablayla Sibel abla da yemekler kısmında. Her ne kadar Ayten teyze benim şekerim, kolesterolüm, tansiyonum hiçbir şeyim yok dese de tabii ki yaşı itibariyle dikkat ediliyor yemeklerin yapımına. Tuzuna, şekerine dikkat ediliyor. Yemeğimiz herhalde birazdan hazır olacak.
O kadar memnun oldum, o kadar memnun oldum ki ölsem de unutmam.
İşte gönüllü iftar dostlarının Ayten teyze için hazırladığı sofra, yemekler pişti, her şey hazır. Biz şimdi sadece ezanın okunmasını bekliyoruz. Birazdan oruçlar açılacak, hurmalar yenilecek, sular içilecek. Ayten teyze de <laughs> mutlu görüyorsunuz. <laughs> Ve biz şimdi ezan öncesi gönüllülerle birlikte son pozumuzu verelim efendim.
Hafriyat.